Cenaze ödeneği, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu vefat eden veya Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sürekli iş göremezlik geliri, malüllük, vazife malüllüğü veya yaşlılık aylığı almaktayken vefat eden ya da kendisi için en az üç yüz altmış gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi bildirilmiş iken vefat eden sigortalının hak sahiplerine yapılan ödemedir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört A ve dört B bentleri kapsamındaki sigortalılar için iki bin yirmi iki yılı cenaze ödeneği miktarı bin iki yüz elli Türk Lirası'dır. Cenaze ödeneği için hak sahipleri tarafından gelir, aylık, ödenek talep belgesiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurulması yeterlidir. Ayrıca hak sahipleri E-Devlet üzerinden de cenaze ödeneği talebinde bulunabilirler.